Herkese merhabalar, ben Şef Ekin Eylem Ulaş. Bu haftadan itibaren her pazar sabahı Star ekranlarında birlikte olacağız. İstanbul Havalimanı'nda kurmuş olduğumuz şahane mutfağımızda ünlü konuklar ve nefis lezzetlerle sizlerle buluşmaya geliyoruz. Şimdi son döneme damgasını vurmuş olan süper bir yıldız konuğumuz olacak ve Diren Polatoğulları'nı karşılamaya gidiyorum. Diren abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ekin.
Sefalar getirdin.
Eyvallah. Ne haber?
Harika görünüyorsun.
Sen de öyle peşin.
Yolculuk nereye?
Ee, Dalaman.
Karnın aç mı? Doyurmadan göndermiyorum.
Tabii isterim.
Hadi mutfağa geçelim.
Eyvallah gidelim.
Şöyle soğuk bir pancar çorbası böyle rahatlatsın, yaz sıcağında iyi gider.
Eyvallah değişik. Deneyeceğim. Hiç san sanıyorum içmedim hiç.
Hemen yanında bir ee, Siirt yöresine ait perde pilavı.
Pilav. Pilav pilavı severiz tamamdır.
Nefis değil mi ya? Pilav sevilmez mi?
Evet evet.
Harikasın.
Pancarı da deneyelim güzel olur.
İlk defa deneyeceksin galiba.
Herhalde hatırlamıyorum ki.
Güzel. Harika. Bir, bir ilk olacak senin için.
Evet evet.
Yani İstanbul Havalimanı'nda bir mutfak hazırladık abi.
Ona da şaşırdım.
Bu bir ilk olacak yani.
Evet çok iyi.
Türk televizyonculuk tarihinde bir ilki başarıyoruz. Bir havalimanında yemek programı başlattık.
Evet. Yani hava limanında yemek programı güzel.
Ee, bir... Hepimiz için yeni bir deneyim.
Valla ben e, her geldiğimde havalimanına o zaman yanına uğrarım yani.
Bekliyorum abi.
Yemekler hep senden.
Uğramadan gidersen hatırım kalır.
Eyvallah.
Bekliyorum. Şimdi perde pilavında tavuk kullanacağız bu arada.
Olur, tavuk severim.
Haberin olsun. O zaman nefis bir perde pilavı yapacağız. O zaman izleyicilerimiz malzeme listesini bir ekranda görsünler. Biz de mutfağımıza doğru ilerleyelim.
Eyvallah biz de görelim aynen.
Biz de görelim.
Eyvallah.
Bugün ilk yemeğimiz Siirt yöresinden perde pilavı. Perde pilavı için malzemelerimiz: bir buçuk su bardağı baldo pirinç, iki yemek kaşığı tereyağı, iki su bardağı sıcak tavuk suyu, bir adet haşlanmış tavuk budu, bir adet haşlanmış tavuk göğsü, bir yemek kaşığı dolmalık fıstık, bir yemek kaşığı kuş üzümü, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı yeni bahar, iki adet kuru soğan, iki adet yumurta, üç yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz, iki buçuk su bardağı un, bir çay bardağı kabuksuz badem.
Diren abi önce havalimanına sonra da mutfağıma hoş geldin. Sefalar getirdin tekrardan. Mutlu ettin bizi.
Hoş bulduk.
Nasıl buldun mutfağı?
Çok güzel, çok beğendim.
Harika.
Ya havalimanında böyle mutfak harika. Çok güzel.
Harikasın abi. Şimdi bugün beraber seninle Siirt yöresine ait bir perde pilavı hazırlayacağız. Yardımını isteyeceğim. Elinin lezzetini geçmesini bekliyorum çünkü.
Ama ben çıraklık yapmaya geldim sana.
Harikasın. Hemen ardından da bir soğuk yaz aylarına uygun bir pancar çorbası yapacağız beraber.
Güzel, evet.
Soğuk soğuk iyi gider diye düşünüyorum.
Abi gider gider.
Hazırsan başlayalım ama öncelikle şu torşonu, bizim şeflerin olmazsa olmazı torşonu vereyim.
Eyvallah, başlayalım. Ne demek torşon?
Böyle cebinde. Bez diyoruz biz mutfak bezine, torşon diyoruz yani.
Ha, elimizi filan sil silmek için filan.
Ezi, bir şey dökülür, tutmak istersin, bir şey olur, lazım olur, yanında bulunsun falan gibi.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah. Eyvallah, tamamdır. Şöyle koyayım ben o zaman.
O zaman hızlı bir şekilde ben ocağımı yakıyorum ve e, tavuk suyumu ısıtacağım.
Tamam.
Ben pilav tenceremi aldım buraya. Pilavı hazırlarken senden tavukları ayıklamanı isteyeceğim.
Ee, nasıl ayıklayayım?
Eldiven de vereceğim sana bu arada. Eldivenim de var.
El, alırım ben alırım ben.
Buradan böyle eldiveni de veririm sana.
Böyle pa- parça pincik mi diyeyim?
Evet evet, tiftik yapmak işimize gelir açıkçası.
Tamam, okey.
Ben de hemen pilavın altını yakıyorum burada.
Hı-hı.
Tenceremizin altını yaktık. Biraz ayçiçek yağı alıyorum.
Ne kadar merak ettim ya konu.
Çok değil. Bunu tereyağıyla beraber lezzetlendiriyoruz böyle. Bir miktar aldım. Hemen şurada tereyağım var. Müsaadenle Diren abi.
Hemen dur vereyim.
Tereyağımı da alıyorum. Biraz da tereyağı ekliyoruz. Tereyağı biliyorsun bizim olmazsa olmazımız. Bu arada sen şimdi bir Kazım Ağa Antepli olarak bir sade yağ hayranı diye düşünüyorum.
Tabii tereyağsız bir şey yenmez. Tabii, tabii. Ben tereyağı severim. Sonra şey, kahve telvesi biliyorsun ben de Kazım abi. Telve yiyorum.
Kazım Ağa'da.
Evet.
Değil mi? O, öyle de bir şey var.
Tabii tabii ye, yerim. Evet.
Peki onu çekerken zorlanıyor musun?
Ya şöyle, ben de onu bir yapayım dedim. Hoşuma gitti. Sonra bir hoşuma gitti. Her saniye ekleme.
Alıştın.
Hoşuma gitti ya. Telve yemek güzelmiş yani.
E bayağı doğaçlamaya döndü artık yani.
Evet, ciddi güzel bir şeymiş yani.
Çok güzel abi, afiyet olsun o zaman. Ee, neydi senin slogan? Blessed.
Blessed, öyle.
Herkes artık öyle biliyor.
Şöyle parçalıyorum.
Tabii tabii. Böyle parçalayabiliriz. Bu arada şimdi perde pilavında şöyle bir işlemimiz var. Önce bir iç pilav hazırlıyoruz. Normal şartlarda iç pilavın içerisinde kuru soğan da oluyor.
Ha.
Ama biz buna kuru soğanı ayrıyeten ekleyeceğiz. Perde pilavının içine ayrıyeten koyacağız. O yüzden bir dokunuş yapıyoruz. Normal bir iç pilav hazırlıyoruz. Soğanlarımızı ayrı bir yerde karamelize ediyoruz.
Hmm.
Tavuklara ekliyoruz ve hamurun içinde hepsini birleştiriyoruz aslında.
Hmm.
Böyle de değişik bir şey hazırlıyoruz.
Onun için un mu kullanacağız?
Tabii hamur tutmak için bir un kullanacağız.
Tutmak için. Ha, eyvallah. Güzel.
Şimdi sen onu güzel güzel ayıklıyorsun, harikasın. Yağım da eridi. Ben hemen pirincimi hızlı bir şekilde alıyorum.
Tamam.
Pirincimi ben önceden ıslatıp yıkamıştım.
Yıkamıştım. Vay be.
Tavukları da sen hızlıca bitirdin zaten.
Evet evet. Ama bu iyi mi bunlar böyle?
Çok iyi. Biraz daha tiftikleyebilirsin istersen.
Ha, biraz daha mı?
Tekrar aynı kabına da alabilirsin bu arada.
Tamam. Tamam.
Hiç sıkıntı yok. Kemiğini ayıralım onun. Şöyle. Tekrar tavukları buraya alabiliriz.